Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Ben Remzi Güldağı, Konya Bozkurt Sorkun Köyü'nden hayırlı huzurlu günler. Allah'ım hastalara şifa versin, ölenlere Allah rahmet eylesin. Cennet kapısı açsın, mekanlar cennet olsun. Şöyle dedim. Akşam eve dönedik de o gün pazara gittik arkadaşlar, balık aldım ya. Sobaya bir atalık dedik şöyle. Aslanım be. Alam. Ulan alamayanlar da. Bizim saat var da saat da kaykılıyı çalıyor. Bakın arkadaşlar, saat altı diyor. Aslanım be. Kemençeye vuruyor. Yaşa. Neler yapıyorlar neler para için be. Evet. Sobalarımız yanıyor. Vallahi ne güzel. Baksanıza bir ya. Güldür güldür yanıyor. Balıklar pişmek üzere. Evde maşallah manzara da mükemmel. Gördüğünüz gibi enikler de dışarıda oynaşıyor. Kar bol. Bir buçuk metre kar var arkadaşlar aşağı yukarı. Manzara gerçekten dört dörtlük. Şöyle iyice bir pencereden çıkartalım da. Damları kürüdük kaç kere ya. Ne olur ne olmaz diye. Aslanım gel. Ulan. Hay benim aslan olanlarıma. Ne olur ne olmaz ya. Yağar mağar, yağmur yağar, sulu sepen yağar. Allah esirgesin. Çatılarda bir, bir buçuk metre kar vardı, kürüdük. Baksana komşular da kürüdü. Ne olur ne olmaz ya. Öyle dedik. Arkadaşlar fazla uzun çekmeyeceğim. Kısa olsun, öz olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugünlerde Allah'ım kimseye dert, derman aratmasın. Hastalık verip hastanelerde dolandırmasın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.